Karadeniz Ekonomi'nin dijital platformlarına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bugün çok değerli bir konuğum var. Ee, üyeleriyle Ordu ekonomisinin yüzde yetmiş beşini etki eden, ilin kalkınmasını sağlayan Ordusiad Başkanı Kadir Engin'le beraberiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, direkt sorularıma geçmek istiyorum Kadir Bey. Ee, biliyorsunuz ki memleketimiz Ordu ve e, sizin gözünüzden hayal ettiğiniz Ordu'yu dinlemek istiyorum.
Vallahi hayal dediğin zaman yani yetmiş sene öncesini mi konuşmam lazım veya yetmiş sene sonrasını mı? Ee, oldukça zor bir sual bir anlamda. Ama her türlü şey konuşulur.
Tabii geleceğe yönelik biz e, yorumlarımızı alırsak.
Evet tabii yani geleceği konuşacaksak ee, tabii Ordu doğduğumuz şehire kendimizin bir sorumluluğu var. Bütün insanlar bu sorumluluk çerçevesinde hareket etmesini istiyoruz bir defa. Yani Ordu'nun gelişmesi, kalkınması, güzelleşmesi veya güzel kalması için e, hepimiz gönül birliğiyle, el birliğiyle çalışmalıyız. Bu, bu olmadan da bu sizin dediğiniz hayaller falan da havada kalır. Aslında hayalcilik konusu biraz da bizim yeni başkanımız Hilmi Bey'in biraz konusu gibi. O şimdi Ordu'yu önümüzdeki günlerde stadyumu değiştirerek, millet bahçesi yaparak işte eski millet yüzüyle beraber hükümet konağı çevresini e, hayal ettiği eski günlere dönüştürmek istiyor. O da güzel bir hayal. Ama biz tabii geleceğe yönelik e, baktığımız zaman e, neyi konuşmalıyız? Tabii bir anlamda e, önce daha turistik bir şehir Ordu.
Hı hı.
Sanayisi de turizmden ayrı, kendi kendine yetecek e, güçte, yani göç vermeyen, kendi kendine yeteceğin anlamı da bu. Kendi e, evlatlarına iş bulabilecek kapasitede sanayisini büyütmesini düşünüyoruz.
Kendine yetebilmeli. Hı hı.
Hele şu andaki mevcut organizeyi dün e, bir takım arkadaşlara dolaştık bir parça. İnanılmaz beton santralı, beton bir imalathanesine dönüşen bir organize sanayimiz var. Bunu da bu da altına çizmek istiyorum. Ee, bol yeşil sahamız var, boş sahamız var ama henüz yeri yok diyoruz. Gösteremiyoruz. Tabii ki önce iş sahası bulacağız ve genişleyeceğiz.
Hı hı.
Genişledikçe de insanlarımız dışarıya gitmeyecek. Yani iş sahası genişleyecek. Bunu anlatmaya çalıştım.
Kesinlikle. Ben de tam bununla ilgili bir soru sormak istiyorum. Yani şimdi Ordu'da turizmi ve sanayi geliştirmek için ne gibi çalışmalar yapılmalı? Ee, şimdi Büyükşehir Belediye Başkanı Hilmi Güler'in e, dört mevsim Ordu diye bir sloganı var, bunu biliyoruz. Şimdi mesela örneğin Çambaşı'nda çok güzel bir çalışma var. Yani daha fazla neler yapılmalı Kadir Bey?
Tabii bölgesel olarak bütün ordunun her tarafında o otel e, inşaatları devam ediyor. E, açılmak üzere olanlar var, inşaatı devam edenler var. Biliyorsunuz Ordu Seyahat olarak başlattığımız Çambaşı Kayak Merkezi'nde üç yıldızlı, daha sonra beş yıldızlıya dönüşen otelimiz önemli bir yatırım.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, yine devam eden veya inşaatlara alınmış başlaması söz konusu olan projeler var. Tabii de otel yaparak e, turizmin gelişmesini sağlamak işin bir ayağıdır. Yani e, günübirlik turiste veya daha fazla değişik doğa aktiviteleri içeren, deniz aktiviteleri içeren e, otellere de ihtiyacımız var. O konuda eksiyiz biraz. E, giderek de yatırımcılar bu otel konseptlerini sırf konaklama yanında tatil köyü niteliğinde deniz aktiviteleri olan e, çeşitli turizm alanlarına doğru yönelmelerini e, tavsiye ediyoruz.
Etkinlikleri de. Hı hı. Hı hı.
Bu da olacaktır diye düşünüyoruz.
Ee, biz de inşallah diyelim Kadir Bey. Ee, peki yani e, Ordu Seyahat olarak iki bin yirmi bir yılında e, sizin hedefleriniz nelerdir?
E, tabii biz bu <laughs> maalesef iki bin yirmide e, istediğimiz e, şeyleri yaşayamadık diyebiliriz.
Pandemiden kaynaklı.
Evet, yani işte biz tabii Ordu Seyahat'ın birinci görevi yani bir tanesi şehrin yöneticileriyle e, iş adamları ve diğer e, müteşebbis kişilerin sorunlarını e, bir masa etrafında sohbet ve şey arkadaşlık ilişkileri çerçevesinde halletmektir. Bunun da çok başarılıyız. Zaten en son yemeğimizi de yine e, herhalde Mart ayında mı yaptık bilmiyorum. E, Sayın Bakanımız vermişti Ordu Seyahat kurucu üyesi olarak.
Hı hı.
Dört numaralı üyesi olarak. Daha sonra valimiz geldi. O da bize çok renk verdi. Onu da bir toplu yemek yapmıştık. E, uzatmayalım bu yemek derken yanlış anlaşılmasın. Yani, ya tabii toplantı havasında beyinsel fırtına yaratarak çeşitli konuları konuşmak e, amacımız da oluyor.
Tabii burada bir toplantı. Hı hı.
Tabii pandemi nedeniyle de doğru dürüst yönetim kurulu toplantısı bile yapamıyoruz. E, şimdi iki bin yirmi hedefleri dediğiniz zaman zaten biz iki bin yirmide e, altı tane yeni üye ile büyümemiz devam etti.
Hı hı.
Çünkü e, dernekler bir canlı varlıktır. Daha doğrusu üyeleri canlıdır. Ölen oluyor, ayrılan oluyor.
Tabii.
Onun yerine ve üstelik de fazla üyeye doğru büyüme, yani yeni üyeler kattık. Yandan geçen senelerdeki aldığımız yönetim kurulu kararlarıyla e, tüm işin, e, bölgesel iş adamlarını e, derneğimize üye olması e, hedefimizdir. Diğer yanda tabii e, bu hedefler deyince e, ekonominin büyüdüğü bir Türkiye'de hedeflerde yeniden düzeltebiliriz, revize edebiliriz. Ama şu anda ekonomi pandemide olsa kendi ivmesiyle beraber E, büyüyen sektörlerimiz var.
Tabii.
E, durağan sektörlerimiz de var.
Hı hı.
E, şimdi e, yani biraz bu yani flu mu bu yani dumanlı mı ortam bilmiyorum.
Flu.
<laughs> Flu. E, çok şey konuşmak zor ama şu bir gerçek ki e, e, biz iki bin yirmide e, tüm üyelerimiz e, durumlarını korudu. E, Allah'a şükür Ordu piyasasında iflas eden sektörden çekilen, yani bulunduğu sektörden çekilen şeyimiz yok ama e, büyüyen kurumlarımız var. E, atıyorum işte e, güzel bir örnek atıyorum demek ayıp olur. E, Çamsan firmamız, sevgili Hakan Poyraz ekibi e, çok büyük bir risk alarak büyük bir yatırım yaptı. Yani eski tesisten iki misli kadar bir tesis yaptı bu Ordu için. Çok önemli kazanım. Bu da Ordu Siyaset'in projesi değilse de bile üyelerimizin aktivitelerinin devam ettirdiği anlamında.
Hı hı.
Diğer üyelerimize de bakıyorum. Yani önce kendimize bakıyorum dediğinizde yüzde yetmiş beş diye. Allah'a şükür durumlarını konudular. iki bin yirmide daha iyi olacaklarını düşünüyorum. Zaten bu dönemde hayatta kalmak veya aktivitelerini devam ettirmek başarıdır. Bir de onu kenara bırakalım.
Tabii.
Yani bu bir, elde bir. Elde iki ne? Ee, üzerine koyacak tabii e, dedim ya baştan, e, biz iş adamıysak e, ordunun yetişkin gençlerine e, istihdam sağlamalıyız. Veya bunu yaparken de e, tabii kar etmek zorundayız. Kar etmezsek yatırım olmaz. E, bir anlamda yani bu döngüyü biraz daha hızlandırıp e, işte O S B'lerin falan yapılmasıyla bunu söylemek zorundayız. Kusura bakmasınlar. Tam dilimde tüy bitti. Belki her yıl üç defa, beş defa, on defa söylüyorum.
Hı hı.
E, Türk orduya saçma sapan bir yığın stadyum gibi vesaire gibi yatırımlar yapıldı ama Ünye'deki, Fas'taki, Ordu'daki organizasyon sanayilerine iki dört yıldır böyle elli yüz milyon gibi komik paralar bulunup istimlakları yapılamadı. Şimdi ordumuzu yöneten sayın bakanlar, siyasetçiler, işte valimiz, hep valiler para bulamadığından şikayet etti. Settar Yavuz öyle, daha önceki vali öyle. Ya kardeşim yapmayın yani, bu ana yatırım olacak ki iş adamı yatırım yapacak bir sahaya kavuşsun, elektriği, suyu olan. E şimdi ise biz, biz diyoruz ki Türkiye'de en çok göç veren Sivas ve Ordu.
Hı hı.
Demek ki bir eksikliğimiz var yani. Bu, bu eksiklik yani organize sanayi bölgeleri benim bildiğim yedi sekiz yıldır kesinlikle şeyi bitirilip e, istimlak için para transferi yapılıp e, şeyin nispetine sunulamadı.
Ve biz de bu eksikliği kapatmalıyız diyorsunuz.
İşte Ordu'da ikinci el sanayi, Karaağaç da öyle. Ne oldu belli değil.
Ne deniyor efendim? Sen burayı al, parayı yatır, biz sana yol yapalım falan deniyor. Organize sanayinin mantığına yanlış. Organize sanayi burayı kamulaştırır, suyu getirir, elektriği getirir. Şu parsellerde bu sanayi yapılacak, bu parsellerde bu sanayi yapılacak diye planlar. Kusura bakmayın yani ben sıkıldım artık, daha konuşmak da istemiyorum.
Evet, tamamdır. Ee, o zaman e, farklı bir konuya geçelim. Şimdi e, az önce dediğiniz gibi işte pan
Yani siz iki bin yirmide şey ne yapar dediniz ya, işte bir, bir tarafımız yarım, bir tarafımız eksik.
Hı, iki bin yirmi. Hı hı.
Bugün beş yüz lira, bin lira, yedi yüz lira metrekaresi kardeşim, böyle bir şey, metrekare yer alınıp bir şey yapılabilir mi? Evet efendim, ben kusura bakmasınlar Sayın Ege'ler.
Tamam. E, yok yok estağfurullah e, Kadir Bey, e, estağfurullah. E, hemen e, şöyle bir e, konuyu birazcık değiştireyim istiyorum. Şimdi dedik az önce pandemi sürecinde yaşadık, hala da yaşamaya devam ediyoruz. E, bu sürede de, e, bu süreçte de devlet destekleri sürdü e, esnaflara, işte e, sanayicilere.
Hı hı.
Sizce bunlar yeterli miydi? Yani bu devletin uyguladığı bu e, destek politikasını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Allah şimdi destek destek de desteğe neye ne şekilde verildiği konusunda hiç bilgimiz yok. İşte K G F kredi dediler. Büyük geçen sene bu günlerde büyük bir destek paketleri açıklandı.
Hı hı.
Bu çok önemli rakamlar yani. Ama bunun bu para alınıp da dövize mi yattı veya yatırımda mı kullanıldı veya başka türlü işlerde mi kullanıldı bilgimiz yok, denetimi de yok.
İşte bunların takibi edilmesi, takip edilmesi gerekiyor.
Ha, yani adam bu parayı aldı da yüzde altıdan yüzde on dörde faize mi verdi? Onu da bilmiyoruz. Araba mı aldı?
Hı hı.
Onu da bilmiyoruz. Şimdi e, yani bir kredi verilirken bu kadar parayı verdik demekle iş olmuyor. Mühim olan yatırıma dönük ihtiyacı olan insanlara verilmesi gerekirdi diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, hakikaten e, önemli destekler yapıldı. E, işte bugünlerde onların ödemeleri geldi. İşte piyasadaki sıkışıklığında veyahut da nakit sıkışıklığında şey yok ama bir bakıma bakarsanız işte e, özel mevduattaki dövizler artıyor.
Hı hı.
Demek ki milletin tuzu burada dövize para yatırıyor. iki yüz elli milyara yakın dolara yakın döviz var ki e, bu da herhalde bir, bir, ona yakın da veya daha o bankaya yatmamışlar da vardır. Yani bu arada yani işte sıkışıklık, ekonomi zorlanın bir şey de yok. Yani kantara da yok, bir tartısı da yok, terazisi de yok.
Hı.
Onun için yine de bu pandemi dönemi toz duman. Yani
Yine bir az önce bahsettiğiniz gibi blue, flor.
tespit edemiyoruz yani.
Evet.
Yani TÜİK denen bir kurum var, ondan hiçbir bilgi alamıyoruz. Başka kurumlar da bu işi saklıyor. Yani bir
Sağlıklı bir veri olsaydı peki hani e, o zaman daha iyi bir e, yorumda bulunabilme imkanınız olurdu diyorsunuz yani.
yani Yani ekonomiyi takip edecek e, kurumların yeterli donanımları olmadığı için çok da bilgi aktarımı olmuyor maalesef.
Hı hı. Hı hı.
Kusura bakmayın.
Anladım, anladım. Peki e, biliyorsunuz on beş milyon, milyon liralık botanik bahçenin olduğu yere hastane yapılacaktı. E, ancak hani yapılamadı işte bir takım sebeplerden dolayı. Sizce buraya ne yapılmalı? Yani Ordu ekonomisini hani ne yapılırsa Ordu ekonomisine katkı sağlamış olur. Sizden bir e, görüş alabilir miyiz Kadir Bey?
Vallahi o, o botanik bahçesi Türkiye'de çok geri kalmış bir şey yani geri kalmışlığının göstergesi. Bir defa şimdi oranın iki tarafına baktığımız zaman TOKİ ve diğer konutlarla dolmuş durumda.
Hı hı.
Giderek de dolacak. Şimdi orada bir park sahası oluşturulmuş. Gayet de isabetli bir işti. Yani ama yapılış şekli itibariyle ne kadar güzel bir şey oldu o tartışılır. O biraz uzmanlık isteyen bir iştir. Ama birdenbire de burası şehir hastanesi yapılacak diye bir laf oldu. Ona yapılmış on beş milyonu çiçek vesaire, bankolar, ışıklar bir gecede kayboldu. Kim söktü, nereye gitti, nasıl oldu? Kimse bilmiyor. Bak yağma talan dedikleri bir iş bu. Kusura bakmasınlar. Peki hastane yapılana kadar ki aradan beş yıl, üç dört yıl geçti. Hastane yeri değişti. Orası bir virane, ne virane ya öyle diyelim de. Ören yeri gibi diyelim. Viranenin anlamı ören yeri. Yani bir yağma talan edilen bir yer gibi duruyor.
Hı hı.
O zaman kardeşim güzel bir park yapın da millet gelsin gitsin otursun yani. Bu bir. Yani bu aslında bir potansiyel yeşil alan olarak orası kalmalı. on beş sene sonra bakın size bir örnek vereyim. Ben küçükken devlet hastanesi dediğimiz şu Öceli'nin eteğindeki hastane yapıldığında millet nasıl gidecek buraya kardeşim diye millet ağlıyordu. Cip mi gider, taksi mi gider, nasıl gider? Ve biz orada çulluk avı yapıyorduk. Birkaç defa da söyledim bunu. Hastalar bize el sallıyordu. Şimdi orası koca bir subaşı mahallesi oldu.
Evet.
Şimdi hastane oraya koyduğunuz zaman zaten etrafı yapılanmış bir o şey olmaz.
Yanına da yerleşim.
Saçma sapan bir bakan geliyor. Neyin bakanı? Sağlık bakanı. Ulan nereden olmuş bakan? Olmuş işte. Siyaset yapmış olmuş. Ya kardeşim neyin uzmanı? Alın buradan bunu diyor. Ben hemen orası sökülüyorlar. Bekleyin. Bir defa Sağlık Bakanı parası var mı? Projesi var mı? Ne zaman yapacak? Hemen orada bir yağma oluyor. Neyse o yağmayı da katlandık. Yine orası bana göre yani şu anda eski pazar dediğimiz bölgede zaten bir anıtsal, yöresel bir, bir orada harabeler var.
Hı hı.
Devamında da bir güzel bir park olur. Bana göre bana göre zaten dedik botanik parkı. Yine botanik parkı yapın canım. Bir on beş milyon daha harcayın. Bir şey değil. Öyle şeyleri seviyorlar. Ne olacak? Yakışır. Karadeniz'de yok. Bizde olsun.
Ee, anladım. Ee, peki şimdi e, şu konuya da değinmek istiyorum Kadir Bey. Ee, üreten kesimin en büyük sorunlarından biri de zamlar, biliyorsunuz ki. Enerji sektöründe üst üste yapılan zamlar da sanayicilerin yüklü borçların altına sokmaya başladı. Yani bir sanayici olarak e, bu konuda hani neler yapılmasını bekliyorsunuz?
Evet.
Bir talebiniz var mı?
Vallahi biz zaten Turnagaz şirketi veya ismini söylemeyelim, enerji satan bir şirketiz kırk elli yıldan beri.
Evet. Hı hı.
Yani e, enerji dolar düştü, enerji, e, işte tam petrol vesaire bir durağanlaştı. E, fakat dediğiniz gibi hmm, e, piyasaya yansıyan nakliyeler, şunlar bunlar e, bir kriz dönemi gibi. E, yani bu kriz döneminde bazı şeyler başta enerji olmak üzere e, anormal arttı. Bunun da anlamını bulmak mümkün değil. Yani sanayi üret, elektrik üretemiyor, fazlamız var deniyor, elektrik fiyatları artıyor veya e, ne bileyim e, çeşitli biçimlerde diğer enerjiler de artıyor. E, bunu anlamak mümkün değil. E, bizim e, genelde politikamızda yani e, enerji girdilerimiz e, yurt dışına göre daima pahalı olmuştur. E, bunun aslında e, biraz daha Enerji Rekabet Kurumu tarafından, Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu tarafından denetlenmesi gerekiyor. Yani e, yani bir bu pandemi nedeniyle bırak enerjiyi pek çok fiyatın fırladığını görüyoruz. E, tüketim az deniyor, iş az deniyor.
Evet.
Şimdi ise fiyatlar artıyor. Ben bunu anlamış değilim. Dolar sekiz yirmi beşten vaktiyle oluşmuş fiyatlar. E şimdi dolar yedi yedi buçuğa düştü. E yine aynı fiyat. Örneğin bir gübre iki liraydı, iki seksen oldu. Başka bir gübre iki buçuk liraydı, üç buçuk oldu. Yani e peki bunun ithalat olarak yapılıyor. Yani ayçiçek yağı falan diyelim. Ben bir türlü anla, anlayamıyorum. Yani e, sonuç itibariyle e, rekabet poliste, yani fiyatlar poliste falan oluşturulmaz. E, arz talep meselesine girer.
Hı hı.
Ama biz e, e, ihtiyaç yani temini konusunda çeşitli kaynakları kullanırsak rekabetçi bir düzeyde her şeyi daha ucuza temin edebiliriz diye düşünüyorum. Ee, bu arada yani fırsatçılık yaptı diye ben esnafımızı ve tüccarımızı şey edemem. Birdenbire bir e, maliyet girdileri saçma bir şekilde yükselmiştir. Bunun mantıklı nedenini göremiyorum.
Yani peki devletin burada yapması gereken, izlemesi gereken politika nedir Kadir Bey?
Ha, tabii ki bu çok önemli. Ee, her türlü şeyi takip edebilecek e, şeyimiz var, kurum, kurumlarımız var. Ee, öncelikle e, Bu, bu aşırı fiyatların e, zaten bu çok her malda olan şeyler değil. Daha çok temel ihtiyaç maddelerinde oluyor. Bugün temel ihtiyaç maddelerinin bir tanesi de gübredir veya elektriktir veya <coughs> başka bir enerjidir. E, bunların e, çok iyi şekilde denetlenmesi kesinlikle yani.
Takip edilmesi gerekiyor diyorsunuz. Anladım. Peki e, son olarak e, Kadir Bey, eklemek istediğiniz bir şey var mı Ordu ili için, bölgemiz için? Hani bunlar bunlar yapılırsa daha güzel şeyler olur diyebileceğiniz.
Evet, bizim gibi, benim gibi birçok arkadaşlarımız televizyonlarda sık sık konuşuyorlar, çeşitli biçimlerde konuşuyorlar. Ama genelde yöneticiler veya e, yönetici derken yani seçilmiş ve atanmış kişiler e, kendi bildiklerine göre hareket ediyorlar. E, mesela bir örnek vereyim, sanki orada bina yokmuş gibi. E, şimdi yeni bir hükümet konağı açılacak, kırk elli bin metrekarelik. Biz oraya vaktiyle on sene önce küçük bir alışveriş merkezi olsun, Ordu Spor da orada ortak olsun veya ilk bir şey olsun diye önermiştik. Vali Orhan Düzgün gitti kafasına göre buraya hükümet konağı istedi ve o oldu. Onun için biz burada konuşmamız falan hiçbir önemi yok. Yani herkes bildiğini okuyor. Biz ya işte başkanız diyoruz, efendim şey yapmış diyoruz. Zaten siyasiler de bizi pek iplediği yok, onu da söyleyeyim. İdareciler de öyle. Evet başkan diyorlar, sepet başkan diyorlar ama herkes bildiğini yapıyor. Ben hani aşağı yukarı elli yıldır bu cemiyet ve bu tür şeylerin içindeyim. Gördüğüm kadarıyla bu. yirmi yedi validen çalışmış bir kişiyim. Kusura bakmasınlar. yirmi yedi yaşında, yirmi yedi yaşında bir vali bizim yegane şahidimizdi.
Hı hı.
Yani aşağı yukarı onların da bir tarihini yazacağım da bildiğim kadarıyla bana düşmez. Çeşitli insanlar, çeşitli yöneticiler geldi gitti. Ama daha çok mahalli insanlara değil, kendi kafasından geçen şeyleri yapıyorlar. Ben bunu söylemek istiyorum.
Yani sizde sanki bir böyle bir kırgınlık varmış gibi hissediyorum.
Ya kırgınlık da diye bir şey yok. Ben devleti kırılamam. Ama devlet bürokrasisi kendi çeşitli makamını ve mevkiini düşünüyor. Öyle yani orada halkının ne kadar bundan menfaatlenecek diye bir şey kaygısı yok. Çünkü para kendinin değil. Ne kadar bu harcıyorum ben buraya, şu kadar. Bu bana ne fayda sağlayacak diye hesap etmiyor. Ama ben tüccarım. Ben bu parayı oradan buradan bulmadım. Bana kimse hibe etmedi. Beş kuruş. Ben bir şey yaparken orduya, kendime ve çevreye faydalı diye düşünüyorum. Bir adam olarak yani ben derken bütün iş adamları adına konuşuyorum.
Hı hı.
Ama devletimiz gidiyor bilmem neye otel yaptırıyor, bilmem nereye lokanta yaptırıyor, bilmem nereye bir şey yaptırıyor. Aa, İşte yani bu taraf bahçesi gibi on tane şey sayabilirim. Anlatabildim mi? E yapılıyor abi. Yapılıyor. Stat yapıldı. iki yüz elli milyon T L gitti. Niye yapıldı? Daha şimdi takım yok oynayacak ya. Paf Ligi'nde oynayan takımlarımız orada maç yapacak iki yüz elli milyon stat. Ordu Giresun'un ortasında bir stat yaparsın. Havaalanı gibi gidin iki şehirde faydalanır. Yok efendim. Biz yaptık gitti. Evet daha yani ben şimdi burada muhalif adam huzuruna düşüyorum. Ben Ordu'nun milli, milli servetinin daha verimli, daha e,
Kalkınması için.
kalkınması için, aktivite artırılması için harcanmasını düşünürüz. E, bize sormazlar. Hiçbir zaman sormazlar. Yine de sormayacaklar. Bu böyle yürüyecek.
Ee, anladım.
Devlet ve millet arasındaki köprüyü kuracak idareci ve siyasetçi artık kalmadı. Ben onun e, şeyindeyim.
Anladım. Ee, teşekkür ediyoruz Kadir Bey yorumlarınız için, yayınımıza da konuk olduğunuz için.
Peki.
Karadeniz Ekonomi'nin dijital platformlarından bugünlük bu kadar.